Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz kadar belediye binası 6 yaptım. Yani bunu yaptım, bir dakika dur. Şef, senin konuşmak istedim biri var, çok kaba biri benziyor. Aha, bu geldi lan. Oo, bu başkent savaşları için mi? Vallahi bu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz kadar bir dakika durun. Bir bıraksak da bu adam bizi bırakmıyor ki. Şimdi ben topluluk kısmında da paylaştım. Yani şey olarak nasıl söyleyeyim. Biz eski klanımızı açtık Clash of Clans'taki. Yani bunların hepsini biliyorum. Bana göstermesen de olur. Bak buradaki tüm ordular falan kullanabiliyoruz. Yani bizim 7 seviyelik bir klanımız vardı. Benim aslında onu eskiden diğer kanalımda, o banlanmadan önce o kanalda Clash of Clans videolar falan çekiyordum. Yani burayı da gördüğünüz kadar bayağı iyi şey yapmışız. Bunu ben yapmıştım hepsini bana kalsa. O zamanlar bana yardım eden 2-3 kişi vardı. Onlar da şimdi klanı tekrar davet ettim. Bilmiyorum ne zaman gelirler diye. Gelirlerse kesin onlarla da oynarım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz kadar belediye 6'ya gittik. Bir dakika dur. Aha, bunlar da şey olanlar. Bunlar da biliyorum. Bunları görmüştüm az önce diğer hesabımda. Burada bunları alalım da buna yeni deste olması gerek. Tamam, bunları şimdi kullanmayalım biz. Burada da gördüğünüz kadar belediye binası 6'ya ulaştım. Yani onun dışında bunu kaldırma var mı? Yokmuş. Güzel. Bunu var mı? Aha bak, bu önemli bir şey. Bunu kaldırdığım zaman ejder çağırabilirim. O yüzden ben buna basarım. Üstelik bu da önemli. Buna da basarım her türlü. Onun dışında ne var? Yani bakalım şimdi başka önemli ne var burada kaldırabileceğim. Yeni bir şey gelmiş mi? Buna da bakayım. Örneğin burada Büyücü Kulesi 2 dolar 99 2 seviye veriyor. Yani ben bunları almam. Ya bunu neden alayım ki ben? Burada duvar falan hepsi normal. Aha, yeni iki tane şey var. Yeni yok, bir tane var. Hava patlayıcısı balonları falan geriye ittiriyor. Aslında bayağı işe yarayan bir alet. Onun dışında bizim havanımız da burada var bir tane. Aa, bunu da alırız. Şimdi biz duvarımızı inşa edelim de bu duvarı ben şimdilik değil. Daha sonra ben bunu kendim maxlarım diye düşünüyorum. Bu 6 oluyor değil mi? 6'dan sonra 7 var mıydı? Bir buna da bakayım. Yok, 7 yokmuş. Tamam, buna da baktım. Onun dışında yeni bir şey açtık. Gemimizi açtık buradan. Yani diğer adaya yolculuk başlasın artık. Bakalım diğer adada yeni şeyler falan var mı? Diğer hesabımla çok bakmadım diğer adaya. Oraya da bakarım. Burada bakalım. Bakalım burada yeni bir karakter falan gelmiş mi diye. Hiç denemedim ve görmedim orayı da. Ve geldik buraya. Tamam.
Bizim yeni adamız burası. Yani burası karanlık bölge gibi, böyle söyleyeyim size ben. Yani sadece karanlık oluyor. İnşaatçıya bir taş vermem bile sebebi kendiliğinden bitecek 5 saniye. Güzel. Burasını da bitirdi. Aha, bizim yeni ustamız. Tamam, uyuyor. Tamam, bu konuşuyor. Sen kimsin falan filan, bunların hepsini herkes biliyor. O yüzden çok uzatmayalım. Buradan ben ona basmam. 29 saniye beklerim. Yani bir taş aslında 29 saniye var da o bas gitsin ya. Ya barbarlarımız geldi. Bu barbarlar diğer köyün barbarlarına 10 kat daha iyi. Bunu ben buraya ittirmek istiyorum da. Hah, bir dakika dur. Böyle bir dakika, bunu da böyle kapat. Böyle kapat burayı. Tamam, bu önemliydi. Tamam, güzel. Şimdi 3 tane varmış. Eskiden 4 değil miydi lan bunlar? Eskiden yemin ederim 4 tane olması gerekti. Bak bizim barbarların kaskı da var şimdiden. 3 tane barbar her türlü burayı yok eder kolay şekilde. Şimdi arkadaşlar bu barbarlar diğer barbarlara baktığımız zaman aşırı derecede kızgın ve hasarı yüksek karakterler. Yani öfkeli barbar oldukları için balta tutuyorlar üstleri. Gerçek barbar gibi. Yani normalde barbarlar kılıç tutmaz, balta tutması gerek. Ben bunları hepsini biliyorum. O yüzden bana şey yapma. İnşaatçı kalesini kaldır diyor. Şef burada yapılacak çok iş var. Kendi köyümüze de unutmayalım. Tamam. Biz unutmayız. Merak etme. Biz okçumuzu alalım. Şimdi bu tarafa geldiğimiz zaman buradan yeni bir şey açılmış mı diye bakayım da yok. Yeni bir şey açılmamış. Şimdi arkadaşlar ben klanımızı göstereyim. Klan bu. Yani yeni açtı, dün açtık. Akşam böyle burada da konuştuk biz diğer klanın şeyi açan arkadaşlar. Diğer klanı King açmıştı. Ben de ona söyledim. Bu klana gidelim hepimiz. Yani bu klan bu aşırı derecede yüksek. Ve bu benim bu hesabım sanmıştım. Banlanmış da banlanmadı. Dün gece de burayı düzenledim böyle. Umarım güzel olmuştur. Yani burayı temizledim falan, bakımını yaptım tekrardan. Bu da benim diğer köyüm. Yani bu diğer köy daha iyi. Aynen, diğer köy de daha iyi bu hesaptan. Umarım bir sıkıntı falan yaşamaz. Bu taraf biraz kötü ama burayı düzenleriz tekrardan, merak etmeyin. Şimdi buraya geriye dönelim. Burada ne var? Bunu göstereyim ben size. Ha, bu tamam, bunu boş ver. Burada arkadaşlar klanımıza katılmak isterseniz her şey burada yazılı zaten. Kurallar falan, ne var ne yok hepsi yazılı. Şimdi bir dakika, yer işareti eklendi. Yer işareti kaldırıldı. Heh, burası daha iyi. Yer işareti eklensin. Onun dışında iksirlik bir şey yok. Burada ne verdin bana? 10 tane taş verdi. İnşaatçı kalesi sinsi okçuyu aç. Oradan 10 taş kazandık. Tamam. Buraya gidelim de bakalım burada ne yaptık.
Yani bunu böyle bir düzenleyelim ya. Bu etraf neden böyle kötü durumda? Bunu al. Böyle bir dakika dur. Bunu böyle koyalım da şimdi. Bunu da buradan al. Eskiden bu 5-5'ti. Şimdi böyle ayırmışlar. Bu daha iyi olmuş böyle. Hem nasıl söyleyeyim, ismi neydi? Karakter diyorum. Bazı yerlere koyma özelliği yok ya. O yüzden. Örneğin ben bunu kesmek istersem bak 20 binin üstelik şey istiyor. 3. belediye. Yani şimdi hiçbir ağacı falan kesemiyorum. Kötü yanı bu oyunda. Ama hallederiz. Sorun değil. Buradan bunu alırsam böyle tam karşıma, dur bir dakika. Böyle koyduğum zaman tam böyle karşımıza koyabiliriz. Yani yanları falan kapatmamız gerek. Arkamız böyle bir dakika dur. Ulan bende şey var mı? Bir dakika, savunma binası var da pahalı ya. Bunları almamız gerek. Alırız alırız, dur. Buradan da buna al. Böyle nereye koyabilirim? Böyle koy ya buraya da. Seni böyle koyarsam tamam, burayı da kapattım. Onun dışında belediye binasının arkasını böyle kapat. Yani oradan gelmesinler diye. Tamam, şimdilik savunma biraz da olsa düzenledim. Onun dışında yeni karakter var mı burada? Yani yeni karakter bunu ben burada buradan mı alıyoruz? Yok, buradan almıyoruz. Burada yeni karakter yok galiba. Bir dakika, bu hangisiydi? Hiç hatırlamadım. Gözükür müsün? Nasıl vurduğunu? Yok, gözükmüyor. Yani bildiğim kadar burada yeni karakter gelmemiş. Hepsi eski. Yani eski olduğu belli zaten. Burada en iyisi bu zaten, hepsini tek atıyor. Ama hallederiz, sorun değil. Şimdi maçımıza başlayalım. Bir bakalım burada karşımıza kim çıkacak ilk önce. Tamam, böyle bir adam çıktı. Bence bunu hallederiz diye düşünüyorum. Barbarlar onu yok eder kolay şekilde. Güzel. Burada kalesini kırdıktan sonra zaten biz de, yani onun dışında bu ilk başlarda kolay oluyor. Daha sonra zorlaşıyor gittikçe oyunu. Yani bu tarafın savaşları falan. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şimdiden zaten kazandık. Yani 5-6 tane adama şeyi var. Onu da biz kırdık gitti. Bakalım. Yani bize para gerek. Yani önemli olan bu. Ve adam kazanmaması gerek. Kazanırsa biz kaybediyoruz o zaman. Bir bakalım adam ne kadar şey yaptı. Bak, bu bize saldırdığı zaman ondan toplanan para. Yani para diyorum, iksir topla. Tamam, bir dakika dur. Az önce ben saldırdım. Saldırı günü. O bana saldırdı mı? Tamam. O da bana saldırmış. Aynı durumdayız. Ama benden bir puan çıktı galiba. Neyse. Şimdi başlayalım yine.
Bakalım rakip bende iyi mi? Yok, benden iyi değil ama burada okçu gider. Sebebi okçu duvar arkası olduğu için her türlü iyi şekilde hasarı vurup kırar onu. Tamam. Şimdi bu okçular diğer okçumuza baktığımız zaman onlardan da iyi. Yani bu tarafın karakterleri bazıları diğer tarafın karakterlerinden daha iyi. Sebebi özellikleri falan oluyor o yüzden. Buradaki okçularda da görünmezlik özelliği var. Yani kraliçe var ya, ultiye bastığımız zaman öfkesine görünmez oluyor. Bunlarda da öyle bir şey var. Şimdi 7500 para yine aldık buradan. Bak 27.000 paramız var. Buradan savunma binası alabilirim. Hangisini alırsam daha mantıklı? Okçu kulesi. Sebebi okçu kulesi alanı daha yüksek. Yani böyle alanı istediğimiz kadar vurabiliriz. Alan mesafesinden bir dakika. Tam buraya böyle koy. Ama bunu savunmamız gerek. Örneğin sen buraya tam bunun karşısında dur. Yani sen her türlü bunu savun da bunu buraya böyle koyarsam bir dakika dur. Seni ben ayırayım da şimdilik. Bunu buradan al. Böyle koy. Tamam. Bir dakika. Böyle bir tane daha öne getirelim de. Bu değil. Yani böyle koy. Buradan da bir tane daha bunu böyle koy. Güzel. Buradan yetişmiyor ama böyle koyarız. Her türlü buraya böyle koyarım ben bunu. Yok, buraya biraz yetişmiyor da. Tam buradan bir tanesi alırsam böyle olabilir. Güzel. Yanlarını kapatalım da şimdilik paramız 15.000. Diğeri kaç paraydı? Diğeri biraz pahalı. Tuzak ne var? Hah, bu geriye atma tuzaklarından var. Bunu buraya böyle koyalım. Önüne falan okçu değil de buraya böyle koyalım. Bu tarafı falan bir şey gelirse geriye ittirsin. Tamam. Şimdi bu tarafı şimdilik bekleyelim. 3 dakika var zaten. Buradan da iksirimizi yine alalım da bakalım bu tarafta ne yaptık. Yani bu tarafta inşaatçılarımızdan bir tanesi boş da onunla duvarı kaldıralım ilk önce. Böyle duvarı kaldır. Bir tane daha kaldırırsam altın. Tamam. Onun dışında böyle bunu da kaldır. Yani para bitti. Yani bende depoda para olması gerekti. Bir bakayım. Yani bu duvarları falan kaldıralım. Aha bu da var. Bu geldi buraya. Bu iyi aslında. Başkent savaşlarında falan bana gerekli olacak. Başkent savaşlarını demeyelim de. Aha savaşa git. Başladık lan. Başkent zaferi falan. Buna, oh, bura biraz sıkıntı yaratmazsa güzel olur. Saldır diyemeden önce gözlem yap. Bakalım ne var burada. Ha, buradan saldırı yapıyoruz eskisi gibi. Ama ordumuzu düzenleyelim. Burada ben ne alıyordum normalde? Bundan 3 tane alırsam Barbarlardan biraz alalım. 7-8 tane aldım. Bu top bildiğim kadar sadece şeye vuruyor. İsmi neydi? Vallahi unuttum. İsmini vallahi unuttum da ama bir dakika dur. Burada minyonlar da daha iyi. Minyon sürüsü de iyi de bir tane de okçu, bir tane minyon böyle alırsam onun dışında bu fıçı yeni galiba. Ben bunu görmemiştim. Veya vardı, ben görmedim hiç. Ya hatırlamıyorum. Vallahi çok şeyi unuttum da. 5-6 tane senden olsun. Fıçıdan da yer dolu. Tamam, yer doldu artık. Artık iksir çağırabiliyorum. İksir hangisini çağırırım? Şifacı, bir tane de bence zıplama. Ben en mantıklı bunlar benim için. Saldır derken vallahi bu orduyla saldıralım da bakalım boku yiyecek miyiz? Ama bak bunda burayı devin şeyini kırmamız gerek. Bu hava patlayıcılarını kırmamız gerek de. Burada da hava patlayıcısı var. Başka var mı? Bir yere bakayım, her yere yok. Tamam. O yüzden ilk önce buradaki hava patlayıcılarını yok edelim. Haydi bismillah diyerek başladık. Oo, devlere bak. Devlerin sağlığı bayağı gitti. Ha, neydi? Ha, neydi? Onu kırdıktan sonra ben bırakırım bunu. Minyon sürüsünü. Tamam, minyon sürüsünü bıraktım. Şimdi barbarları da bıraktım. Arkadan gitsinler. Buradan yok etsinler de bakalım ne kadar alanı temizleyebiliriz. Okçular şimdilik bırakmıyorum. Sebebi okçular önemli şimdilik. Buradan bırakmayayım da. Burayı da yok ederler ki tuzak falan burada var. Buradan bir tane okçu ordusunu bıraktım. Vursunlar, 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 vursunlar. Güzel. Tamam, onu da kırdılar. Ne yapıyorsunuz? Yani duvara falan vuruyor. Bizim adamlar ortaya gitti. Güzel. Yani buradan da bunları bırakalım. Ne kırarlarsa kırsınlar. Bekleyelim sadece. Aha, o havan bunlara bakıyor galiba. O top devasa. Eyvah, hepsi öldü. Bir tane okçu kaldı. Bir okçu bir şey yapamaz ki. Devreye nereye gidiyorsunuz? Kesin buraya. Aynen. Buradaki şeylere saldırıyor da. Biz galiba minyonları almamamız gerekti. Minyonlar çok işe yaramadı o yüzden. Şimdi buradaki adamımız ölmüş. Ya bizim şey burada biraz problemli olan, ilk başlarda biraz unuttum nasıl saldırırız diye ama iyi topladım ya puan. Yani 42-45 puan buradan topladım. Veya 46 falan toplarım mı? Yok, 45'te kaldık. Tamam, burada minyon gitmiyor. Barbar gider. Minyonu değiştireyim, barbar alayım. Bir dakika dur. Saldırıyı yapmadan önce tekrardan şey yapalım. Bu minyonları aradan çıkartalım. Okçular iki tane bence yeter. Barbar alalım. Barbar da bence bu kadar iyi. Tamam, saldırabiliriz artık. Yine saldır.
Şimdi bu taraftan mı yoksa bu taraf mı? İki taraf da benim için yani sıkıntılı yaşatabilir ama burada daha çok olduklarını düşünüyorum. Bence biz buradan saldıralım. Tam buraya bir tane zıplatma şeyini atalım da buradan bu devleri bırakırsam buraya bir tane şey atarsam tamam. Şimdilik basmıyorum hiçbir şey. Tamam bak orada sıkalıyor. Aha, bunların hepsini buradan bırak. Güzel, oraya gitsinler de. Hadi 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 hadi. Yok ya, tüm hepsi öldü ya. Neyle vuruyorsunuz ki siz bunlara? Bu üçlü havan da sıkıntı ha. Hepsine hasar vuruyor da. Tamam, bunları hiç olmazsa temizleyelim. Hiç olmazsa burayı temizleyelim, bu tarafı. Diğer tarafı da belki sonra temizleriz. Bizim okçular galiba ölecek hepsi. Bak bak, hepsi oraya gidecek, şimdi ölecek. Devler biraz hızlı gidin. Tamam. Tamam okçular, ölmeyin. Bir iki tane kalın. Tamam, devler geldiyse her türlü alırlar. Oğlum zıplama iksiri vurdum ya oraya. Neden zıplamadınız? Neyse neyse, bunları kırdık zaten. Buradan da şey topladım. 3545 tane topladım şimdiye kadar. Yani daha çok da toplayabilirdik. Yalan değil. Neyse. Buradan adamlarımız gidiyor öne. Burada ne vardı? Sen büyük sıkıntısın. Sen top havan, bu 3 tanesi büyük sıkıntı. Bence artık burada minyon sürüsü gider. Yani sebebi ya bu havai fişekler olması gider de. Nereye gittiniz? Bizim adamlar geliyor, bomba falan orada patladı da. O havai fişeği öldü hepsi. Bak bak, geri zekalı sırayla gelirseniz böyle bok gibi yolunuza gidersiniz. Aptallar, nereye sırayla gidiyorsunuz? Devler de bayağı yavaş geliyor da normal dev gibi geliyorlar. Yani bakalım neye şimdi kıracaklar burada. Gidip bunu kırsalar biraz iyi olur. Sebebi şey olur. İsmi neydi? Minyon sürüsüyle bu kez saldırırım ben buraya. Ezici de bayağı iyi hasar vuruyor ya bunlara. Ama kırdık kırdık. Eziciyi de kırdık. Kır. Tamam, kırdı onu da. Ya iki dev bunu da kırarlarsa var ya, yok kıramaz. Ama sağlığına vur. Ne kadar vurabiliyorsan. Bir tane vur. Tamam, vurdu. Helal lan sana. Ölene yakın bir tane daha vurdu da. Şimdi bende 3 savaş kaldı. Bence hallederiz. Ayrıntı. Tamam, ben burayı saldırmışım. Ordu düzenle. Şimdi hepsini sil. Sadece minyon. Sadece minyon. 2 tane de sen. Bir tane de bu. Oo, 100 yer kaplıyor. <laughs> Yeni gördüm de 100 yer kaplıyor ne oğlum. Tamam, bunlardan sadece çağıralım. Yıldırım mı çağıralım burada? Havai fişek mi? Bence yıldırım. Sebebi karşıda şey yok. İsmi neydi? Böyle büyücü gibi karakter yok. Bence hallederiz. Burada yıldırımı kesin ben bunları böyle kafasına atarım. Oğlum bir tane daha olsa var ya her türlü kırmıştı ya onu. Neyse. Buradan buraya koyamıyorum. Tamam, biz de böyle koyalım. Oraya koyarız daha sonra. Hadi fişek şeyler, minyona gidin.
Oo, bunlardan iki tane iki tane gidiyor ya, aşırı iyi. Bak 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 bak, yok ediyorlar. Tamam, bizim minyonlardan 5 tane falan kaldı. Hepsini böyle bıraktım gitsinler ona. Tamam. Güzel şekilde yok ettik burayı da. Yani ilk önce yukarıya vuranları kırdı ve kazandık. Şimdi bir dakika da son 3 savaşımız kaldı yine. Gözlem yap buraya, bakalım ne var ne yok. Ha bak burada bu sıkıntı. Bu bizim şeylere vuracak. Minyonlara. Oo, bu da büyük sıkıntı ya. Bu hem yukarı hem aşağı vuruyor. Bakayım, alan tesiri kara ve hava aynen. Yani bu kara ve hava çok büyük sıkıntı bizim için. Kaç tane var bunlardan? 3 tane yukarıya vuran en büyük hasarcılar var. 1 bu var. 2 burada var. 3 de 4. O 4 taneymiş. Oğlum bundan 2 tane var adamda. Bu büyük bir problem bizim için. Yani bu bizim için büyük bir problem. Ama umarım kazanırız. Dur. Şimdi devlerimizi çağıralım. Barbar çağıralım. Tamam mı? Barbar sadece. Yani burada barbar önemli. Şifacı ve bu. Güzel. Şimdi saldırıya gidelim bakalım. Umarım kazanırız. Yani hiçbir fikrim yok. Barbarlar burayı temizlesin etrafı falan. Bak bunlar büyük sıkıntı. Bunlar daha sonra önümüzü kapattırıyor. Buraya bir tane şey atarsam, ismi neydi bunu? Bence hallederiz. O bombacı için oraya iksir atmam gerek her türlü. O yüzden bu iksir oraya gidecek. O bomba kulesi her türlü hasarı devlere vurup yok eder. O yüzden. Şimdi bakayım, benim burada bir barbarım vardı. Nereye gitti o? Galiba ölmüş. Nereye, hangi taraftan gitti öldü de fark etmedim ben. Şimdi burayı kırsınlar. Ölmemiş galiba. Benim bu yanımda olduklarını görüyorum. Şimdi burayı zıplamayın. Oraya duvarını kırmamız gerek. O duvar kırılmazsa büyük sıkıntı çıkar. Tamam. O duvar da kırıldı. Şimdi bir şey koymuyorum. Bekleyelim. Buradaki hava patlayıcısını da kırarsam, buradaki iki tane devasa roket kalıyor da, onları da kırdıktan sonra bence her türlü şey olur. Hallederim şeyleri. İsmi neydi? O roketleri. Bir dakika dur. Şimdi hiçbir şey koymuyorum. Bunu da kırmaları gerek. Bunu kırdıktan sonra barbarların hepsini buradan koyarım. Bu ağaçların olduğu yerden. Bak bak, orayı kır. Hadi kır. Oldu mu? Vallahi gidiyorlar. Gitti. 5 tanesi de yeter bence oraya. Tamam, onu kırdık. Güzel. Şimdi ben buradan ikisini yolladım. Yani buraya ikisini yollarsam bunu kırsınlar. Hiç olmazsa tuzaklar gitti. Güzel. Yani tuzak gitmesi iyi oldu. Onun arvadım ne yaptın lan? İki tanesi bak bak bak. Devasa roketleri atıyorlar da.
Ya o izleyicinin karşısında hiçbir şey yapamazsın. O yüzden seni durdurma kararını aldım. Bakalım. Şimdi biz şey yaptık. İstediğimiz konuma geldik orada. Her türlü. Bunu bir bakayım. Tamam. Buradaki hava patlayıcısı da yok oldu. Sadece bu iki velet kaldı değil mi? Aynen. Bu iki FETÖ'cü kırılırsa her türlü kazanırız. Haydi bismillah. Saldırın devlerim. Buraya iyileştirici atmam gerek her türlü. Yani bu bizi çok sıkıntıya sokacak yoksa. Devlere bak nasıl hasar vuruyor ya. Bak bak şimdi barbarları atıyor. Onun bir tanesi bile kırılırsa benim işime yarar. Tamam. Şimdi 8 barbarı şimdilik koymuyorum da. Şimdi koy. Tam zamanı, sebebi orada o gidip ona vuracak değil mi? Vallahi yakaladık. Tamam güzel yakaladım ben. İstediğimi yaptım. Ne yaptınız gerizekalı aptallar? Oğlum vallahi buna bazen aptallar ya. Bunun bir tanesini buraya böyle kalsın. Tamam. Oğlum başarılı şekilde geldik lan buraya. Bence minyonlar var ya burayı içinden geçer hepsi. Hepsi buranın içinden geçer. Tamam barbarlar da bunu kırıyor. Güzel. Ya onu da kırmazsınız değil mi lan? Onu da kırarsınız hadi. Hadi sağlığı zaten azaldı. Yok ya kıramazlar ama sağlığını bayağı düşürdük güzel şekilde. Ya barbarlar aşırı iyi ya. Vallahi bu barbarlar aşırı iyi. Hem öfkeliden biraz hasarı daha yüksek hem de çok hızlılar. Tamam. Şimdi bir dakika dur. Burada son bence bir saldırıyla hepsini alırız. Tamam mı? Son bir saldırıyla hepsini alırım diye düşünürüm. Buradan al bunun minyon sürüsünü. Buradan 2-4 tane bundan alırsam bence yeter. Onun dışında neyi değişebilirim ki orada? Ben bu roketlerden bir tane almak istiyorum. Yok bir tane daha alabiliyorum. Tamam. Şimdi böyle saldır artık. Buraya bence aldım 3 yıldızla. Bakalım hayır nerede şey var. Burada. Buraya yok et. Bak bura önemli. Bunları yok et böyle. Kırılmadı. Ananı arvadı. Bir dakika dur. Tamam böyle bıraktım iki tanesini. Onu yok ettikten sonra oraya saldıracaklar. Tamam onu kırsan hadi. Vallahi kırdılar. Güzel. Şimdi bırak hepsini. Böyle buraya bıraktım. Buraya da iki tane bıraktım. Yanlar falan bir şey gerek mi diye bakıyorum da. Bence bu ikisi de bunu alır ya. Bakayım. Oğlum iki tanesi aynı anda öldü diyorum da ama hallettik. Güzel. Kazandık. Yani kolay şekilde üçledik burayı da. Yani bizi böyle durduramazsınız beyler. Her türlü alırız kolay şekilde başkentinizi. Gördünüz mü beyler? Bakın bu aşırı kolay oldu. İlk önce havanları falan yok ettik. Daha sonra şeyle saldırdık. Minyonla. Şimdi bende 11.000 tane var. Ben girerim başkente. Bizim adamlar neye yükseltiyordu? Ben bunu en son yükseltiyordum da. Bunu 190'a bitir. Buradan buna var. Tamam mı? Bu önemli. Ben de 3 seviye oldum. Tamam. Böyle desen falan verdi. Benim ev burada. Burada hangisi verdim bana? Siyah olan daha uyumlu. Bunu al da duvar olarak ne verdin? Hiçbir şey. Kaynak da hiçbir şey. Böyle bunu burada bıçak olsun da böyle güzel olur. Tamam.
Şimdi başka bir şey yok. Gerekli değil artık. Şimdi bu tarafa da geldik yine. Buradan da bir şeye vuralım ve videonun sonuna gelelim. Büyü fabrikası bence bu daha önemli. Bunu da bas. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda da ne yaptık? Burayı açtık. Başkent savaşı yaptık ve burada da belediye binası 6 oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.